Ay çocuklar. Ya benim böyle bir tane siyah ayakkabım vardı. Azıcık topuğu var ama çok rahat. O nerede, ben onu bulamıyorum.
Sen ölünce Dudu onu kapının önüne koydu.
Ne? Tövbe estağfurullah, evlerden ırak. O nasıl laf çocuğum? Aa.
Şakir. Ya anneciğim, hani sen bir ara kaybolunca Şakir seni kısacık bir süreliğine vefat etti zannetti ya. Ha, ay tövbe yarabbim. İşte o zaman ben öyle kapının önüne koyuverdim onu, ne yapayım?
Ah Şakir, ah Şakir. Bak sana ceza, o ayakkabının aynısından bulacaksın alacaksın bana. Heh.
Anne sen ölünce ben niye suçlu oluyorum? Ayakkabılarını kapının önüne Dudu koydu.
Aa, ay Şakir'cim ben evimizden cenaze çıkacak diye gelenek ve göreneklerimizi uyguladım bir kere. Ayrıca bunun sebebi sensin Şakir. Bilmem anlatabiliyor muyum?
Tamam ya, şey etmeyin. Ben anneye ayakkabı. Ne ayakkabısı? Çizme bile alırım. Hatta ondan da vazgeçtim. Direkt kar botu alırım, önümüz kış. Annenin ayacıkları üşümesin.
Anne.
Hadi. O yarım saat içinde ben neler hissettim. Sizin haberiniz var mı? Allah kimseyi yarım saat bile olsa anasız bırakmıyor ya Rabbi.
Oy yok yok, ağlama annem, ağlama ağlama çocuğum, ağlama ağlama.
Hadi, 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 hadi.
Ben de zaten uzun zamandır anasızım. Benim hiç anam yok.
Yo ben kıymam sana kızım.
Oy oy, ben senin de annenim annem.
Ben de senin annenim. Ben de annenim senin.
Tamam. Tamam tamam tamam.
Ölme.
Yok yok ölmeyeceğim, ölmeyeceğim.
Ölmesin. Ölme.
Kızım siz niye ağladınız?
Ya anneanne, geçen Perihan annem kaybolunca Şakir öldü zannetti ya. Onu hatırladı, duygulandı. Bizi de duygulandırdı.
Öyle bir duygusallanma yaşadık ki.
Ay tamam.
Buyurun, buyurun. Anası kaybolduğunda meydanda açılışlarda göbek atan Şakir anca böğün duygulandı. Anca denk ettiyse demek.
Anne,
Aa, ne oluyor ya?
Oğlum, ölüm de doğum gibi haktır. Öyle ölenin arkasından çok ağlanmaz. Ki sen ölmeden ağlıyorsun.
Oğlum bebeğin olacak, çocuğun olacak. Şükretsen ya, ne ağlayıp duruyorsun acaba? Allah uzun ömürler versin.
Allah analı babalı büyütsün. O çocuğa bir şey olsa kime baba diyecek ya? Allah ikincisini de nasip eder inşallah. Üçüncüsünü de inşallah. Ağlamayın, gülün. Çocuğa da şimdi... Yapmayın ya.
Yok yok, bak ben ölmedim, ölmedim ha.
Ya buna altyazı falan ne diyor bu? Ben anlamıyorum.
Ya
Kızım.
Ya yapmayın ya. Bak kız, damlatma gözyaşını.